Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'nin hazırladığı Kasım ayı yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, ayın ilk yarısında Akrep burcundaki gezegen yoğunluğu özellikle eviniz, yaşadığınız yer, yuvanız ve ailenizle ilgili kavramlara biraz daha dikkat çekiyor. Güneş ve Venüs burada ilerlerken 9 Kasım'da Merkür de Akrep burcuna geçecek. Dolayısıyla evinize daha fazla enerji harcayabilirsiniz. Evinizde bulunma isteği artabilir, evinizde çalışabilirsiniz, evinizi güzelleştirebilirsiniz, dekore edebilirsiniz. Emlak alımı, satımı, taşınma, kiralama gibi konularda bazı çalışmalar yapabilirsiniz. Merkür burada bu alanlarda iletişimi arttırıyor, sözleşmeler yapabilirsiniz. Evde sosyal toplantılar yapabilirsiniz. Örneğin aile üyeleriniz veya arkadaşlarınızı evde ağırlayabilirsiniz. Davet veya partiler düzenleyebilirsiniz. 16 Kasım'dan sonra enerjiler biraz daha Yay burcunda yoğunlaşacak ve siz de ev dışında daha fazla zaman geçirmeye başlayacaksınız. 7 Kasım'da 14 derece Boğa burcunda dolunay meydana gelecek. Bu dolunay kariyer hayatınızda bazı gelişmeler yaratabilir. Daha önceden başlamış bazı girişimler sonuçlanabilir. Çalışma hayatınızda, pozisyonlarınızda bazı değişimler olabilir. Terfi edebilirsiniz, yer değişikliği olabilir. Ofiste bazı değişimler, çalışma arkadaşlarınız veya üstlerinizle ilgili bazı dönüşümler meydana gelebilir. Bu dolunay zamanında birazcık stresli olmanız, gergin olmanız ve ruhsal veya fiziksel olarak daha hassas olmanız mümkün. Özellikle 7 Kasım ve yakınlarında kendinize biraz daha özen göstermeye çalışmalısınız. Ayın 11'inde Oğlak Burcu'nda ilerleyen Mars, Plüton'la 13 Kasım'da da Uranüs'le sert etkileşimlerde bulunacak. Mars'ın Oğlak Burcu'ndaki hareketleri sizin için özellikle iş ve çalışma hayatınızda, günlük rutinlerinizde biraz baskı yaratabilir, stres yaratabilir. Yanınızda çalışan kişilerle ilişkilerinize daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Üstlerinizle olan ilişkilere biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor ve sağlığınıza da özen göstermeniz gerekiyor. Sevgili aslanlar, bu dönemde özellikle eklemler, kemikler, Diz, dişler veya ciltle ilgili bazı sağlık problemleri oluşabilir. Günlük hayatınızda sakarlık, kaza gibi bazı olumsuzluklar daha fazla oluşabilir. Ayın 11 ile 15 arası biraz daha temkinli olmamız gerekecek. 16 Kasım'da Venüs Yay burcuna geçecek. Sevgili aslanlar, 22 Kasım'da Güneş Yay burcuna geçecek. Dolayısıyla yaşamın biraz daha keyifli ve zevkli yanlarını hissetmeye başlayabilirsiniz. 22 Kasım'da 0 derece Yay burcuna doğacak yeni ay belki de size yeni bir aşk getirebilir. Yeni bir tanışma olabileceği gibi hoşlandığınız kişiden bir teklif de alabilirsiniz. Veya süregelen ilişkinizde daha keyifli bir döneme girebilirsiniz. Seyahate çıkmanız mümkün. Bu romantik, keyifli bir seyahat olabilir. Eğitim veya yurt dışı bağlantılı işlerinizde de bazı girişimlerde bulunmanız mümkün sevgili aslanlar. Evet, ayın genel enerjileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzda izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.